Sevgili dostlar merhaba. İsmim Mustafa. Size sosyal güvenlik sisteminden bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki sosyal güvenlik sisteminde emeklilik aylığı, yaşlılık, yani diğer resmi adıyla yaşlılık aylığı, maluliyet aylığı ve ölüm aylıkları ilgili konulardan bahsetmeye çalışacağız. İlk başta yaşlılık aylığıyla başlamak istiyorum. 3600 gün kısmen emekli olan 3600 gün kısmi yaşlılık aylığından bahsetmek istiyorum. 3600 günde nasıl emekli olunur? Onu anlatmak istiyorum. Emeklilik şöyle oluyor. 8-9-1999 tarihinden önce bir gün SSK, Bağkur, emekli sandığı priminiz olması gerekiyor. Bu prim uzun vadeli olması gerekiyor. Yani kısa vadeli olan çıraklık, meslek lisesi girişleri veya stajyer girişleri olmuyor. Bunlar mahkemelerin ve Yargıtay'ın bu konuda tavrı net. Çok çok fazla değişikliğe gidilmeyeceğinden eminim. Yani neredeyse eminim. Çünkü verilmiş kararlar var. 8-9-99'dan önce bir gün uzun vadeli priminizin olması lazım. 3600 gün olması lazım. Bir de 60 yaşı doldurmuş olmanız lazım erkekler için. Kadınlar için de 58 yaşını doldurmuş olmak yeterli. Son 7 yıl içinde 1260 günde SSK'dan olması lazım. Yani ne demek bu? Bu konuda biraz kafa karışıklığı var. Aslında son 2520 günlük priminizin 1260 gününün SSK primi olarak yatmış olması lazım. Ek 5 primi de olabilir, tarım SSK'da olabilir ya da normal bildiğimiz SSK'da olabilir. Bunlardan biri 1260 gün üzerinde yatmışsa 3600 günden yaş şartını sağlamak, yani 60 yaş erkekler için, kadınlar için 58 yaş şartını sağlamak kaydıyla emekli olabilirsiniz. Eğer 8-9-1999 tarihinden önce bir priminiz yoksa, yaşlılık aylığı, maluliyet aylığı ya da ölüm aylığı için yatırılmış uzun vadeli priminiz yoksa, 8-9-99 ve 34-2008 arasında bir gün dahi olsa uzun vadeli prim yatırılmışsa bu sefer 4500 gün formülü devreye girer. 4500 gün prim yatırmış olmak ve prim yatırdığınız tarihten en az 20, erkekler için 25 yıl geçmiş olması lazım ve erkekler için 60 yaş, kadınlar için ise prim yatırdığınız tarihten en az 20 yıl geçmiş olması lazım. Toplamda 4500 gün prim lazım ve en az 58 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Bu şartlarda emekli olabilirsiniz.
Bağkur yaşlılık aylığı, SSK'nın diğer yaşlılık aylığı türleri var. Sakatlık oran yaşlılık aylığı, 28'de 5 oran yaşlılık aylıkları var. Maluliyet ve diğer aylıklar için daha sonraki videolarımızda bahsetmeye çalışacağız. Bu videomuz ilk videomuzdu. Kusurlarımız affola, kusurlarımız eminim olmuştur. Fazlaca olmuştur hatta. Ama yorumları aşağıya yazarsanız, bize hangi konuları anlatmamızı istediğinizi yazarsanız bu konuda da videolar çekeriz ya da yazılı cevaplar verebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Bana katlandığınız, bana sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize huzurlu günler diliyorum. İyi günler diliyorum.